Yeni doğmuş bir çocuk çok uğraştırıcıdır. Bu yüzden yedi bebeğe sahip olmanın ne kadar çılgınca olduğunu ancak hayal edebilirsiniz. Bu yüzden faslı bir anne ve baba yakında bebekleri olacağını öğrendiğinde anlaşılır bir şekilde şaşkına döndüler. Ancak kadın hastanede doğum sancısına girdiğinde hayatının en büyük şokunu yaşadı ve kocası hep çocuk istiyordu. Oldukça geniş ailelerden geliyorlardı ve kendi ailelerinden birini istiyorlardı. Bu nedenle ebeveynlik işinden düşündükleri kadar zevk alırlarsa çocuk sahibi olmak her zaman risk altında olacaktı. O zaman birkaç yıl sonra başka bir bebekleri olacaktı. Söylemek yeterli. Büyük beklentilerle bir çocuk için uğraşmaya başladılar. Sık sık gebe kalmaya çalışsalar da, hamile kalmak için mücadele etseler de başlamak için bazı sorunlar vardı. Birçok farklı yöntem denedi. Ancak işe yarayan hiçbir şey kontrol edilmelerini önermedi. Belki de bir tıp uzmanı başarılı bir şekilde gebe kalma konusunda bir şeyi ortaya çıkarır veya onları doğru yöne yönlendirir. Doktor her ikisine de birkaç test yaptı ve sonuçlar birkaç gün içinde geldi. Çifte hiçbirinde yanlış bir şey yok gibi göründüğünü, sağlıklı ve doğurgan olduğunu ve Abdül'ün spermlerinin güçlü ve canlı olduğunu söyledi. Bu yüzden doktor üzerlerindeki baskıyı almalarını önerdi. Çocuk sahibi olmaya o kadar kararlıydılar ki bunu adeta bir görev ya da misyon olarak gördüler. Şimdi doktor onlara yavaşlamalarını, her şeyi sakince almalarını ve vücutları hamile kalmaya hazır olduğunda hamile kalacaklarını söyledi. Doktorun sözlerini ciddiye aldılar ve onları çok memnun etti. Sadece birkaç ay sonra nihayet hamile kalmışlardı. İkisi de çok mutluydu ve küçük ailelerinin başlaması için hazırlardı. Tabii hamileliği bozmak istemedikleri için ilk başta haberi kendilerine sakladılar. Ancak ilkini yaşadıktan sonra ailelerine ve arkadaşlarına bu haberi verirlerdi. Ama o ilk taramada akıllarını başından alacak ve iliklerine kadar şok içinde bırakacak bir haber aldılar. Abdül ilk taramaları için hastaneye geldi ve hemşire işe başladığında aniden kafası karışmış bir ifade takındı. Aniden endişe ve korkuyla dolduğunda sorunun ne olduğunu sordu. Çocuğunda bir sorun varsa bununla nasıl başa çıkacağını bilmiyordu ama hemşire bir şey söylemedi. Bunun yerine bir doktor getirmek için odadan dışarı fırladı. Çok geçmeden geri döndüler ve hemşire göbeği tararken doktor ekranı inceledi. O da kaşlarını çattı ve doğrulup çifte bakmadan önce daha yakına eğildi. Ağzından çıkan sözler müstakbel anne babaları çok sevindirdi. Doktor, tebrikler, yedi bebek doğuruyorsunuz dedi. Hem şaşırdılar hem de ağızları açık kaldı. Hiç böyle bir şey duymadım. Gerçek olamayacak kadar çılgınca görünüyordu ama ne Holly ne de Abdül heyecanlanmadıklarını söyleyemezdi. Tanrı'nın onları bir değil yedi çocukla kutsamayı seçtiğine inanıyorlardı. Haberi ilk duyduğu günü hatırlayan doktor söylediğinde kulaklarımıza inanamadık. Biri bana yedi bebeğim olacağını söyleseydi onlara inanmazdım. Bunun yanlış olduğunu ve yalan söylediklerini söylerdim. Şimdilerde tek çocuk sahibi olmak çok çok yaygın. Gerçi seksen iki gebelikten biri ikiz doğuruyor.
Üçüzlere bakıyorsanız altı bin sekiz yüz seksen dokuz gebelikte sadece bir tanesi üç bebek doğurduğu için olasılık çok daha düşük. Ancak aynı anda yedi yedi bebek sahibi olma şansı inanılmaz bir orandır. üç milyarda birdir dedi. Eskiden çoklu bebek doğuran yalnızca bir avuç kadın vardı ve çok geçmeden bu çok kutsanmış ve şanslı bir gruba katıldı. Şok geçiren çift eve dönerek hazırlıklara başladı. Ailelerine anlattılar ve Abdül'ün dünyanın en şanslı insanı olduğuna inandıkları habere çok sevindiler. Allah'ın yüzlerine gülümsediğine inandılar ve onların içinde bulundukları kötü durumu görüp onlara birden çok çocuk hediye etti. Çok geçmeden göbeği kocaman oldu ve çoğu zaman yatağına ya da tekerlekli sandalyeye bağlı olarak zorlukla yürüyebiliyordu. Birkaç ay sonra doğum yapmaya hazır olduğu gün geldi. Sabahın çok erken saatlerinde suyu geldi ve Abdül onu aceleyle yakınlardaki bir hastaneye götürdü ve burada anneyi almaya hazır bir ekip hazırda bekliyordu. Onu bir hastane yatağına aldılar. Son muayenelerini yaptılar ve yedi bebeği taradılar. Ne yazık ki doğal yoldan doğum söz konusu değildi. Diğer tek seçenek doktorların bebekleri tek tek çıkarmasına izin vermek için annenin karnında bir kesik oluşturarak sezeryan olmasıydı. Hem anne hem de bebekler için en güvenli seçenek buydu. Ama ne kadar destansı bir görev olacağının ve onları nasıl sürprizlerin beklediğinin farkında değillerdi. on doktor ve yirmi beş hemşire işe başlayınca bir pediatri uzmanı bebeğe sahip olmak onunla sadece parkta yürümek değildir dedi. Annenin vücudunda her zaman çok fazla strese neden olur ve bebek için de büyük bir travmadır. Her ikisi de çok şey yaşamak zorunda. Bu yüzden birden fazla çocuk doğurmanın stresi ve sıkıntısı kesinlikle tek çocuk doğurmaktan daha fazla. Bu bayanın karşı karşıya olduğu ana sorundu. Prosedür düzgün yapılmaz veya bir şeyler ters giderse ölümcül olabilirdi. Doktorlar yavrularını nazikçe çıkardığını ortaya çıkarmak için kesilerini dikkatlice açtılar. Her bebek sağlıklı olup olmadıklarını kontrol edecek küçük bir ekibe teslim edildi. Ancak kısa süre sonra doktorların yanlış saydığı anlaşıldı. Annenin karnındaki bebekler ağır bir şekilde uyuşturuldu ve rahminden çıkarılan çocukları sayamazken Abdül ameliyathanenin dışında beklemek zorunda kaldı ve sadece ağlayan birkaç bebeği dinleyebildi. Şok içindeki sağlık ekibi beklenmedik bebekleri çıkardı ve yedi kardeşiyle zaten sıkışık olan kuvöze koymadan önce iyi olup olmadıklarını kontrol etti. Yine de ufak ufak sesler çıkarmaktan çekinmiyor gibiydiler ve birbirlerine sokuldular. Doktorlar daha önce hiç görmedikleri ve bu kadar çok bebek doğuran birini duymadıkları halde gördüklerine inanamadılar. Anne daha sonra uyandı ve ağrısı vardı ama tek istediği bebeklerini görmekti. Memnun olan Abdül onu kuvöze götürürken gözleri parlıyordu ve çok gururluydu. Ama saymaya başlayınca gözleri açıldı. Dokuz bebeği oldu. Doktorlar içinde büyüyen bebek sayısı nedeniyle bazılarının taramalar sırasında gizli kaldığını ve bu nedenle daha önce bahsettiğimiz olasılıklara geri dönüldüğünde sayılmadığını söylediler. Hatırlarsanız yedi çocuk sahibi olma şansının üç milyarda bir olduğunu söylemiştik. Aynı anda dokuz bebeğe sahip olma olasılığı trilyonda birdir. Olasılık bir imkansız gibi göründüğü ve Abdül herkesin yanıldığını kanıtladığı için kesin oranlar hiçbir zaman tam olarak anlaşılamadı. Şimdi sadece büyütmenin bir yolunu bulmaları gerekiyor.